Tilkiler küpçü dükkanına döndü. Burunları sürtüldü, geri döndüler demek ki. Kız, ne yapsak? Kapı önünde bekletsek mi sabaha kadar?
Üf, anne ya.
İyi akşamlar Ceylan. Ee, şey, ben özür dilemek için geldim de. Ee, yani ben bugün gördüklerin inan sandığı gibi değil Ceylan. Ben Zeynep'i de zor durumda bıraktım. İnşallah benim yüzümden aranız açılmamıştır. Zeynep burada mı acaba? Bir ondan da özür dilemek istiyorum da. Bir çağırsan gelse, bir konuşsam.
Zeynep burada değil Ahmet.
Değil mi? Nereye gittiler ki? Kalacak yerleri de yok.
Bilmiyorum. İlgilenmiyorum da. Ama sen ilgilenmeye devam et, tamam mı? Onun aşığı çok, kalacak yeri bol. Ama sen sakın umursama, tamam mı bunları? Git koş peşinden, koş hadi. Koş git kahramanlık yapmaya devam et sen, hadi. Hadi.
Neredesin Zeynep? Neredesin? Nereye gittin?
Buyurun.
Vay be. Efe bak. E biz iyi ki sokakta kalmışız o zaman.
Cemre sadece bir gün kalacağız. Abartma istersen.
Yo, istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Kendi eviniz gibi rahat edin.
Kendi evimiz mi? İyiymiş.
Zeynep hadi sen de otur, ayakta kaldın.
Teşekkür ederiz.
Hiç önemli değil. Onur'un arkadaşı benim de arkadaşım sayılır. Yani öyle yabancı gibi hissetmene gerek yok. Kendi evin sayılır.
Zeynep çok kötü öksürüyor. Bence bu akşam ilaca başlayın.
Haklısın zaten. Başlayacağız. Teşekkür ederiz ya. Gece gece nöbetçi eczane buldun.
Ne demek? Ben sana ne dedim? Senin kardeşlerin benim de kardeşlerimdir.
Ben şimdi ona böyle ballı limonlu çok güzel bir çay yaparım. Sabah hiçbir şeyciği kalmaz. Gel.
Ben bunu hak etmiyorum Zeynep. Ben bunu hak etmiyorum.
Yine o değil mi? Asla vazgeçmeyecek.
Bir şekilde anlayacak elbette.
Şey, e, ben bir şey merak ediyorum da bir şey soracağım. E, Mert yarın mahkemeye gelecek mi?
Üzgünüm. Yani abimle hala konuşamadım ama ikna etmek çok zor. Zaten karısıyla beraber şehir dışına çıkmış. Aramaya çalıştım ama ulaşamadım. Galiba rahatsız edilmek istemiyorlar.
Şehir dışı mı?
Evet. <laughs> Balayı niyetine galiba. Da size ne oldu? Neden yüzünüz düştü sizin?
Mert şimdi yarın mahkemeye çıkamayacak mı?
Ha. Üzgünüm ama bakın telaş etmeyin. Avukatınız çok iyi bir avukat. Zaten çok da fazla ceza alacağını düşünmüyorum. Polisin baskın sırasında orada olmaması büyük avantaj.
Sizlere de birer fincan yaptım Aysun'a yaptığımdan. Güzel güzel uyursunuz.
Çok teşekkürler.
Ben artık kalkayım. Yarın sabah kahvaltıya gelirim. Sonra da mahkemeye gideriz, tamam?
Peki.
Zeynep. Hiçbir şey düşünme, tamam mı? Sadece uyu. Cemre iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Geceler.
Ben seni geçireyim.
Aslı, her şey için teşekkür ederim. Sağ ol.
Hiç aklın kalmasın. Ben onları evlerinde gibi rahat hissettireceğim.
Biliyorum, hiç şüphem yok. Tekrar iyi akşamlar.
İyi geceler.
Evet kızlar, o zaman size battaniye nevresim getireyim. Şöyle güzel bir uyku çekin çünkü yarın bayağı uzun bir gün olacak mı?
Teşekkürler Aslı.
Ne demek?
Alo Serkan. Ne yaptın, ev işini halledebildin mi? Anladım. Zaten sosyal sorumluluk projesi gibi yapsaydık Zeynep şüphelenebilirdi. Ee, Zeki kız abi. Tabii evi benim aldığımı öğrenince de çok kızardı. Yok, şimdi Aslı'da kalıyorlar, içim daha rahat. Ama benim en kısa zamanda Zeynep'e bir ev almam şart. Ve bunu ona kabul ettirmem lazım. Tamam. Hoşça kal.
Cemre. Cemre ağlama ne olursun.
Ya abla. Balayı ne demek? Ha? Balayı ne demek ya? Adamla baş başa kalmak için balayına gitmiş. Biz bu durumdayken balayına gitmiş ya. Ya bunu nasıl yapar? Bir anne bunu nasıl yapar yani? Benim aklım almıyor şu an. Bizim annemiz bu kadar değişebilir mi abla? Neden?
Cemre ne olur bir sakin ol. Bak adam sürpriz yapmış işte belli yani ortada bir emrivaki var.
Emre'nin kurtulması için hiçbir şey yapmıyor. Ha? Hiç mi çabalamıyor? Mert'in konuşması için hiç mi ikna etmeye çalışmıyor ha?
Cemre bak şu an sakin olmamız gerekiyor. Ben de senin kadar şaşkınım, üzgünüm, anlamaya çalışıyorum. Yani bence annemin de içi rahat değil yani. O da üzüle üzüle gitmiştir bence.
Bizi ortalarda bıraktı. Ele güne muhtaç, sersefil ortalarda bıraktı bizi. Ne yapacağız şimdi biz? Abla bizim suçumuz ne ya? Küçücük çocuğun suçu ne ya?